Merhaba Keşif izleyicileri. Bugün bir pazar günü. Hava güzel. Alacaoluk köyüne geldik. Gönen'e 15 kilometre mesafede bulunan Alacaoluk köyüne geldik. Alacaoluk köyünün nüfusu 100. Hane sayısı da 25. 2 mahalle halinde bir köy. Camisi var. Bir tane kahvesi var. Biraz aşağıda tarihi Alacaoluk Kalesi var. Alacaoluk Kalesi'ni geçenki programımızda görüntülemiştik. Çok uzun süreçli bir tarihi mirasa sahip bir kale. Alacaoluk köyüne niçin geldik? Biliyorsunuz biz keşif programı olarak kırsal bölgelerde yeraltı kaynaklarını araştıran, yeraltı, yerüstü ve doğal varlıkları araştıran, inceleyen ve bilinmeyenleri keşfeden, araştıran ve size takdim eden bir programız. İşte Alacaoluk'ta biraz yukarıda duyduk ki çakmak taşı madeni var. Yani yer altından çakmak taşı çıkarılıyor ve bu çakmak taşları işlenerek fabrikalara gönderiliyor. Yani mermer işleyen fabrikalara, Çanakkale'deki seramik fabrikalarına, mermer işleyen seramik fabrikalarına gönderiliyor. Ve burada bu çakmak taşları ham madde üretiminde kullanılıyor. Yani seramik fabrikasında ham madde olarak kullanılıyor. Dolayısıyla bizim bu bölgelerde, Alacaoluk bölgesinde değişik madenlerin de olduğunu biz biliyoruz. Kömür madeni, linyit kömürü madeni ve bakır madeni de olduğunu duyduk. Ama çakmak taşı madeni işletiliyor. Biraz sonra sizleri çakmak taşı madenine konuk edeceğiz. Orada işçiler varmış. Özellikle kadınlar çalışıyorlarmış ve bu bölgede işte bir iş gücü. Bu yeraltı kaynağı ekonomimize kazandırılıyor. Ekonomimiz canlanıyor. İnsanlığın hizmetine sunuluyor ve burada da insanlar çalışarak ekmek yiyorlar. Bu çok önemli işletmeyi sizler için geziyoruz. Evet sevgili seyirciler, Alacaoluk'tan çıktık. Alacaoluk'un hemen kenarında 150 metre mesafesinde işte Çakmaktaşı madeni bu. İşte madenin karşıdan görülüşü bu. Biraz sonra madenin tepesine içine gireceğiz. Tepesine çıkacağız, yani içine gireceğiz. Ve oradaki işçilerle söyleşi yapacağız.
Evet. Madene giriş yapıyoruz şu anda yoldan. Evet sevgili seyirciler, işte kepçe burada. Kepçeyle alınan malzemeler traktöre yükleniyor ve yukarı çekiliyor. Pazar günü olduğu için çok çalışan yok. Tek kişi hem traktörü kullanıyor hem kepçeyi kullanıyor. Gördüğünüz gibi şu anda harfiyata başlayacak arkadaş. Evet. Evet. Görüyorsunuz kamerada. Yer altından çıkarılan taşları bu şekilde kırıp ve parçalara ayırdıktan sonra öbek öbek topluyorlar. Evet sevgili seyirciler, Alacaoluk köyünden işçilerin hepsi burada. Pazar günü herkesin tatil yaptığı bir günde onlar çalışıyor. İşçilerden bir tanesi de yorulmuş oturuyor. Siz yoruldunuz mu?
Evet, sabahtan beri çalışıyoruz.
Nedir bu yaptığınız şey? Bize özetleyebilir misiniz?
Yok ya, çalışıyoruz.
Yani nereye gidiyor bu taşlar?
Kale madeni.
Nasıl?
Kale madeni.
Kale madenine gidiyor. He, her gün çalışıyorsunuz burada, öyle mi?
Sabah çalışıyoruz, akşam saat 4'te falan bırakıyoruz.
Evet. Ne yövmiye ne kadar yövmiyenin?
Ya taş hesabı. Tanesi 15.
Tanesi 15 bin.
15.
Taş hesabı günde kaç taş yapıyorsunuz?
20, bin geçen de var. Yani çalışmana göre.
He, taş hesabı çalışıyor. Kaç kişi burada çalışıyor?
Pek yani yoğunluk var ama iki kişi, üç kişi yok yani.
He. Ya toplam kaç kişi günlük çalışıyor burada?
Ben burada üç kişi yok yani.
Evet sevgili seyirciler, Çakıl Taşı madenini gezmeye, görüntülemeye devam ediyoruz. İşte bu köyden köyümüzün imamı İbrahim Dal bizim geçici olarak asistanlığımızı yapıyor, bize rehberlik yapıyor. Ve biraz sonra kepçeyi kullanan arkadaş, kameramanım beri gelir misiniz? Kameramanımız da köyden Sinan Bey. Dolayısıyla ben dağlarda kameraman bulamadığım için herhangi bir kameraman alabiliyorum şu anda. Merhaba üstad, kolay gelsin. Sizi tanıyalım. Kepçe operatörüsünüz galiba.
Evet. Cemil Vurucu.
Kameraman Bey gelebilir misiniz? Peki Cemil Bey, nedir buradaki çalışma?
Sileks taşı.
Sileks taşı mı bu?
Evet.
Sileks taşı yerin altından çıkarılıyor.
Toprağın altından çıkartılıyor. Burada işleniyor.
Buraya sanırım burada taşlar ayrılıyor değil mi?
Tabii işleniyor, o hale geliyor işte.
Ha, işlem o şekilde işlenmiş oluyor.
Ya onlar işlenmiş oluyor.
Buradan ne oluyor bunlar?
Seramik fabrikalarında kullanılıyor.
Seramik fabrikalarında ne malzemesi olarak kullanılıyor burada?
Öğütmede kullanıyormuşlar diye duyduk, gidip görmedik de.
Neydi?
Ham madde öğütmede kullanıyormuşlar diye.
Ham madde öğütmede. Seramik fabrikalarında, evet, bu taşlar seramik fabrikalarında ham madde de kullanılıyor. Ne zamandır burada çalışıyorsunuz?
Aşağı yukarı 2 yıl oluyor işte. 1,5 yıl oldu.
1,5 yıldır çalış.
Önceden de çalışıyordu da ara vermişti.
Hı hı.
96'da açıldı ocak.
Hı. Hafta sonları dahi çalışıyorsunuz.
Sürekli izinleri kendimiz ne zaman şey olursa ayarlıyoruz kendimize.
Hı hı. Siz gördüğüm kadarıyla hem traktörü kullanıyorsunuz hem kepçeyi kullanıyorsunuz.
Evet, şu an Joker.
Joker çok iyi. Başka iki araç mı? Başka var mı?
Traktör kepçe var, kompresör var, minibüs var.
He.
Yazın kalabalık oluyoruz. Şimdi kış dolayısıyla.
He, kış dolayısıyla.
Az, evet.
Toplam kaç işçi çalışıyor burada?
Yazın 30 kişiyi buluyor.
Evet. Yazın 30 kişi, kışın da 10-15 kişiyle bu işletme bu şekilde çalışıyor. Sanırım işçiler hep köyden buradaki kişiler.
Hepsi bu köyden, yabancı yok.
Evet. Sevgili keşif izleyicileri, gördüğünüz gibi keşif ekibi yeraltı kaynaklarımızı Gönen bölgesinde ve Marmara bölgesinde yeraltı kaynaklarımızı incelemeye, araştırmaya devam ediyor. Ben bize bu süre içerisinde asistanlık ve yardımcılık yapan köyümüzün imamı İbrahim Dal Bey'e teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür
Size de teşekkür ediyorum. Ve keşif programından şimdilik hoşça ve sağlıcakla kalın.